Bir müvekkiliniz gelmeden önce size sözleşmeden doğan bir sorunu kabaca anlattığında şu şemaya bir göz atmanız bile sonradan size yeterince bütün kavramların yerine oturmasını sağlayacak. Evet, ne demiştik? Karşınıza oturdu. Ona ilk soracağınız soru, borcu niçin ifa etmiyor? İşte borcu ifa edecekken yolda kaybetti. Borcu ifa edecekken sonuçta sel bastı. Depremde ifa, imal ettiği makine depremde kaldı. Ya da bu konuda başkasının malını tedarik edebileceğini düşündü. Onu sattı bana. Bu konuda şimdi ikna edememiş, adam buna vermeyince o da bana veremiyor. Şimdi bu konuda bazılarınız hemen diyecektir ki başkasının malını bana nasıl sattı? Bunu benden daha önce ders alanlar artık biliyor. Arkadaşlar bu şemada da en temel bilgimiz bu şemanın borçlandırıcı işlem yapılmış veya yapıldığı zannediliyor, birazdan göreceğiz. Fakat tasarruf işlemi yapılmadığı süreçte bir sözleşmeden doğan borcun başına neler geleceğinin şeması. En hafif ihmalinden bile. Eğer bir borcun ifasında borçlu sözleşmenin doğumundan sonra, yani borçlandırıcı işlem taahhüt muamelesi satışın yapılmasından sonra satış örneğinde en hafif bir ihmali olmadan dahi borcun ifası imkansız hale gelirse bunda kusursuzdur diyoruz. Yani kaza ve umulmayan hal ve mücbir sebep kendisini ifada engellememiş o, olduğu haller bu haller kusursuz. Karşı tarafa ceza koşulu, ceza şartından kalmadı, ceza koşulu. Herkes yeni tabirle konuşmayı öğrenecek. Ceza koşulu saptarken borçlunun sorumlu tutulamayacağı hallerde dahi ceza koşulu istenebileceği hükmünü yedek hukuk kuralına göre B K yüz seksen iki hükmünce koy. Bravo. Şimdi arkadaşlar o halde kusursuz ifa imkansında da ceza koşulu koyduğunuz zaman bunu açıkça yazdığınız zaman isteyebiliyorsunuz. Neden böyle bir şeye ihtiyaç? Karşı tarafa yalnız, karşı tarafın avukatı olarak da bir defa size savunmayı da öğretmiş oluyorum. Karşı tarafa böyle bir şey yağdı da yani el insaf, üstad diyeceksiniz. Kusursuz olduğumuz zaman niye ceza koşulu diyeyim? Bu hükmü çıkaralım diyeceksiniz.